Selam arkadaşlar. Bu videoda bilgisayarda nasıl zip dosyası oluşturabileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Zip dosyası oluşturmak zannettiğinizden çok daha kolay. Hemen kısa bir şekilde bunu size nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Hemen bir tane klasör oluşturuyorum. Oluşturdum. Bu klasörün ismine örnek diyelim. Klasör oluşturduktan sonra klasörün içine iki tane resim koyuyorum. Evet, şu an resimler klasörün içinde. Daha sonra klasöre sağ tıklıyorum. Sağ tıkladıktan sonra en altta daha fazla seçenek göster var. Buraya tıklıyorum ve gönder kısmına geliyorum. Gönder kısmına geldikten sonra sağ tarafta bana bir sürü seçenek sunuyor. Burada en altta sıkıştırılmış klasör var. Sıkıştırılmış klasör zip dosyası demek. Buraya tıkladığımda şu anki klasörün bir kopyası olarak zip dosyası üretmiş olacak. Şimdi buraya tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi aynı klasörün sıkıştırılmış halini, yani zip şeklini yapmış oldum. Zannettiğinizden çok daha kolay bir işlem. Tam olarak bu kadardı. Siz de basit bir şekilde zip dosyası oluşturabilirsiniz. Tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.